yediden yetmişe, hatta bizde üç yaş itibariyle başlar, değişik farklı eğitim ekipmanlarımız bulunmakta. Bu eğitim ekipmanları tamamen e, zeka geliştiren robotik eğitimi üzerine ürünler. E, çok e, farklı ürün kategorileri var. Öncelikle çocukların eğlenmesine yönelik biraz daha yine farklı zeki robotların yanında. E, içerisinde tamamen müfredatlı. Örnek verecek olursak mesela değişik e, böcek şeklinde küçük yaş gruplarına yönelik ürünlerimiz e, bulunuyor. E, bunlar e, üzerlerine çeşitli çalıştırma sistemleriyle çalıştırılıyor. Mesela önüne bir engel geldiği zaman yönünü değiştiren akıllı oyuncaklar bunlar. Standartların tamamen dışında. İlköğretim ve orta öğretim seviyesine kadar çok farklı robotik eğitim uygulamalarımız mevcut. Üniteli, müfredatlı ve bu bu şekilde sınırlanmıyor. Liseden sonra üniversite, hatta doktora seviyesine kadar eğitim robotları ve ekipmanlarımız mevcut. Hem genç nesillerin zekasını geliştirerekten zekalarını, ufuklarını açan bir eğitim sistemi okullara, eğitim kurumlarına eklenmiş oluyor. Eğitim kurumlarımız ve üniversitelerimiz bizi ayrıca gururlandırıyorlar. Ulusalda ve uluslararası birçok yarışmalarda bu ekipmanlarla elde edilen dereceler bizim de gururumuz tabii ki. Üniversitelerimizin çok özel çalışmaları, uluslararası boyutlarda e, makale çalışmaları var bu ürünlerle yapılmış. E, bu da tabii bizim ürünlerimizin bizi bir anlamda gururlandıran bir tarafı ve başarısı diyebiliriz. Dünyanın birçok üniversitesinde yapılan araştırmalarda e, artık eğitim sisteminin e, genç nesillere yeterli olmadığı ve e, araştırma, geliştirmeci bireylerin gitgide azalacağı yönünde bir tespit yapılmış. Ancak e, robotik eğitim adeta bunu e, kökünden çözmüş durumda. Robotik eğitim yapıldığı zaman e, genç nesillerin, çocukların ve öğrencilerin tam tersi araştırmacı, geliştirmeci ve yaratıcı bireyler olmaya daha çok ilgi gösterdikleri tespit edilmiş ve hızla şu anda dünya çapında birçok eğitim kurumunda robotik dersleri de verilmeye başlanmış durumda. Ülkemizde de bu konuya ilgi hızla artmakta. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı olsun, TÜBİTAK olsun bu konuda çok ilginç ve o güzel organizasyonları var. Ve eğitim kurumları bu konuya artık çok önem veriyor. Çünkü veliler çok önem veriyor. Artık veliler çocuklarını bir okula yazdırmadan evvel robotik çalışmalarınız var mı, bir robotik kulübünüz var mı diye önce soruyorlar ve böyle bir eğitim veren okulsa e, okulu seçmekte bu şekilde karar veriyorlar. Robotumuz farklı komutları da algılayabiliyor. Mesela şimdi oturmasını ve kalkmasını söyleyeceğiz. Böyle renk kartlarımız var. Onları okutuyoruz ve o şekilde komutumuzu veriyoruz.
Sit down. Stand up.
Oturuyor ve kalkıyor. Şimdi de bay bay diyecek bize.
Bye bye.
Şimdi el çırptıracağız.
Clap please.
Şimdi size farklı bir projeden bahsedeceğiz. Bu gördüğünüz ekipman yine bizim robotik eğitim sistemlerimizle tasarlanmış bir ürün. Robot, resim çizen bir robot kolu bu. Çok değerli üniversitelerimizin bu konuyla ilgili ger- gerçekten önemli çalışmaları var. Bu da o çalışmalardan bir tanesi aslında. Bir kişinin fotoğrafı çekiliyor ve gördüğünüz gibi öncelikle böyle değişik bir formata çevriliyor. Yani robotun çizebileceği bir formata çevriliyor. Daha sonra da robot tabi bu bilgiler verildi, verildikten sonra robot bu bilgiler ışığında o resmi adeta bir kara kalem çalışma gibi çiziyor. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar var. Gitgide daha detaylı, daha hassas çizimler, hatta renkli çizimler yapılabilmesi üzerine. Şu anda bu tarz bir resmi on beş dakika içerisinde robot kolu çizebiliyor. Yine birçok eğitim kurumunun üzerinde uygulamalar yaptığı hoş bir çalışma. Bu bir köpek ama oldukça akıllı bir köpek. Şu anda kendisi uyuyor. Biraz uyandıralım bakalım. Mesela şu anda bir ayağa kalkma komutu hazırlanmış durumda. Bu komutu çalıştırdığımızda robot ayağa kalkıyor. Otur dediğimizde ise oturabiliyor. Veya mesela köpeklerin genel olarak yapmayı sevdiği bir hareket yaptıralım.